Atalarımız tuğumuza gök ararken biz düşlere daldık. Düşman topraklarımıza girip göğü başımıza yıktı. Dedelerimiz dağları eritip çağlara hükmederken biz ovalarımızda yaşayamaz günlere kaldık. Oğuz atam it barakları acundan sürüp zalimliklerine son verirken biz uyuduk. İt baraklar sel gibi bizi önüne kattı. Yurdumuza yerleşince aklımız başımıza geldi. Kaybolduğumuz düşlerden çıktık. Daldığımız uykulardan uyandık. Tek yumruk olduk, düşmanı topraklarımızdan atmaya ant içtik. Bekle ey düşman! Bekle ki Türk'ün toprağına göz koyanın gözünün çıktığını tüm Acun görsün, işitsin.
Yetmez, yetmez. Daha da sağlamlaştırın. Yükseltin. Tek bir Türk girmeyecek. Kızgın yağ hazır mı? Hazır Yüce Obar. Haydi hemen yukarı çıkarın. Haydi.
Hadi yukarı! Haydi!
Türklerin buna direnemeyeceklerini mi sanırsın?
Bana bak prenses. Kararlarımı sorgulama. Ya dediğimi yap ya da git çadırına otur beni bekle.
Sen benimle nasıl böyle konuşursun?
Ne yaparsın? Beni it baraklara mı şikayet edersin? Türkler kapımıza dayanmış. He? Hadi git konuş onlarla. Hezimetimizin sorumlusu benim de. Anlatayım mı onlara? Ha? Haydi.
Gelirler. Alpagoyun ordusu göründü. Gelirler.
Daha çabuk, daha çabuk.
Haydi!
Hazır olun. Buyruk verdiğimde kapıdaki gökbenler kuledeki barakları öldürecek.
Hazırız.
Diğer gökbenlerle kapıdaki arabayı çeksin.
Daha çabuk, daha çabuk. Haydi.
Onları nasıl engelleyeceğiz Obar?
Okçular! Hazır olun!
Gel bakalım. Alpagu.
Dur! Ne yaparsın? Kim olduğunu görmez misiniz?